yirmi Aralık iki bin yirmi beş Kiraz bahçesine geçtik şimdi de. Burada bu şeylerden yaptım. Geçen gösterdiydim. Bu sefer biraz daha ortadan büktüm bunları bellerinden. O şekilde yaptım. Bir beş altı ağaçta deneme amaçlı şu şekilde. Normalde bu güzergah böyle yukarı gidiyordu. Bu şekilde dışarı doğru büktük. Becerebilirsek şimdi bunun başka bir tanesini aşağı yapacağız. Bu hangi ağaç mesela? En aşağıdan e, bir, iki. Şeyden de doğu cephesinden de iki. Bu ağaca biraz fazla yaptık. Geçen yılda şundan yapmıştım, plastik. Onlardan çok bir verim alamadım. Şimdi bunu deniyorum. Demiri. Aslında bunlar daha taze fidanken yapsaydık çok daha güzel olabilirmiş. Şu dalları daha iyi açardık. Şimdi bizim burada budamayla açıyorlar genelde dalları. Ama mesela şunu falan şöyle dışarıya doğru açsak çok daha iyi olurmuş herhalde. Da bakalım bu kaç kat olmuş oluyor. bir, bir, iki, iki buçuk. Buna ne diyorlar? Lider şey diyorlar. Bu kiraz ağaçları e, İdris üzerine, mahlep üzerine Ziraat dokuz yüz, dört yüz dört yüz elli civarında dikmiştik. Sonra ufak ufak takviyeler yaptık. Şimdi bir de becerebilirsek aldık, dik-, dikemedik de bugün geldi. Lapins diye bir cins varmış. Ondan dikeceğim. Yine aşağı sıra, ikinci sıradayız. Mesela bunu biraz daha açık yapabiliriz. Çok şey değil. Bir deneyim bakayım. Şöyle belden bükeyim. Sonra şöyle durdurup devam edeceğim. Heh. Az öncekine göre çok daha fazla büküldü. Ortasından büktük mü daha iyi oluyor. Şuna yapmışız da buna çok gerek yok aslında. Bunu çıkaralım. Bunu başka bir yerde ikinde kullanalım. Başka bir ağaçta. Bura bahçenin doğu tarafındaki en kenar yeri. Dur bakalım bunu hangisine yapabiliriz. Dal bulalım. Biraz çok büktüm bu sefer. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Mesela bu yukarı doğru gidiyor. Bunu şöyle Şunu göstereyim, şöyle yukarı doğru gidiyor. Bu da ne? Ee, en aşağıda birinci sırada, ikinci sıra ee, batı taraftan ikinci ağaç. Durduruyorum, yapayım. Evet. Az önceki dik duran şey şu anda bayağı yattı dal dışarı doğru. Bunu yurt dışından ki firmadan getirdim ben. İnternet üzerinden yirmi otuz tane ne gelmişti. Ama şimdi daha farklı bir şey yapacağım. Mesela bu da az bükülmüş. Bunu daha çok bükeceğim. Hı. Az önceye göre çok daha fazla büküldü dallar. Odaklanmayı nasıl gidereceğiz? Şöyle yapalım, biraz yakınlaştıralım. Heh, belki o zaman gider. Güneş şey, şey yapıyor. Ha, bayağı büküldü. Bu şekilde yapınca çok daha fazla bükülüyor. Bu ince dallarda oluyor. Kalın dallarda olmuyor. Kalın dallar için şimdi şu şekilde ayırmak için başka bir şey deneyeceğim. Şu ayrılır mı bilmiyorum. Kırılır diye korkuyoruz. Biraz çabuk kırılıyor şeyler. Bunları iki defa budattık biz. iki bin yirmi iki Kasım ayında dikmiştik. Şu anda iki bin yirmi beş Aralık ayındayız. Üçüncü yaprak yılını gö- gördü. Bahçede durumlar böyle. Kirazda da her şey yolunda gibi. Bunları büktük biraz biraz. Şunu biraz daha bükebilir miyiz? Gerek var mı? Bunu da bir daha bükeyim. Evet. Bu da az önceki şey dalımız. Bayağı fark ediyor. Yani çok hafif bir şuradan büktük mü ortasından bunu bayağı açısını değiştiriyor şeyin, dalın. Bunda da yapacağım aynısını. Evet. Burada da yaptım. Açı bayağı değişiyor. Yukarı doğru giden açı yana doğru iyice açılıyor. Mesela burada şu dalları şey yaptık. Bu en yoğun kullandıklarımdan birisi herhalde. En aşağı iki sıra e, doğu taraftaki ağaç bu. Sonra bu ağaç var. Öbür tarafta kayısı zaten. Evet, şu çok büküldü bu dal. Demek şurayı biraz daha fazla mı büktük? Ne yaptık? Bununkinde.
Bakalım kuruma falan yapmazsa ilerleyen zamanlarda belki denenilebilir. Mesela bunu budarken ben olsam şurayı da alırdım ama bizim budamacı almamış. Tomurcuklar inşallah kirazdır. Buklet diyorlar. Şu bukletler çiçek olur. Bayağı var. Buklet dediklerinden. Bu kaç kat olmuş oluyor? Bir, iki, bir kat daha çıkar. Bunların boyu zaten şey üç metreye yaklaşık. Bunun üstüne başka kat çıkmayacak herhalde. Çünkü adam, bakıyorum şöyle, lider bırakmış mı? Bunun bu güney tarafında hiç dal yok. Buradan bir dal çıkarmak lazım. En aşağıda var. Evet, güney taraflarda genelde dal yok mu? Aynen öyle. Güney taraflarda değil. Kuzey, doğu, batı cephelerinde var. Güney taraflarında ekinler bayağı yüksekten gidiyor mesela. Bu da öyle. Biz bilemedik. altmış santimden maksimum yetmiş santimden şey yapacakmışız. Dallandıracakmışız. Biz doksan santimden falan, bir metreden falan yaptık. Bu da bayağı fark ediyor. Kiraz bahçesinde de durumlar böyle. Şöyle bir görüntü alayım. Masmavi. Şurası da fena değil. Herkesin işi gücü rast gelsin.